Merhaba iyi günler, iyi pazarlar. Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisindeki komisyon toplantısının ilk büyük haberi, tabii ki Cumhuriyet Halk Partisinin İmralı'ya gidecek olan heyete temsilci vermeyeceğini açıklamasıydı. Ardından toplantının kapalı yapılma kararı üzerine Cumhuriyet Halk Partisi e, grubu. E, komisyondaki ve yeniden Refah Partisi temsilcisi e, salonu terk ettiler. Sonra oylama yapıldığında e, görüldü ki Adalet ve Kalkınma Partisi MHP ve DEM Parti'ye ek olarak sadece Türkiye İşçi Partisi ve EMEP temsilcilerinin evet oyu verdiği anlaşıldı. E, burada eee AKP'nin yeni transferinin e, son anda e, toplantıya katılmadığını e, biliyoruz. İyi Partiden aldıkları Kürşat Bey e, gelmemiş toplantıya. E, ayrıca Yeni Yol Partisi'den bir temsilci katılmadı. Yeni Yol grubundan ikisi çekimser oy verdi ve Hüdapar. Demokrat Parti ve Demokratik Sol Parti temsilcileri de e, hayır oyu verdiler bu şeye, e, İmralı'ya gitmesine. Olay ilk başta ve büyük ölçüde tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden konuşuluyor. Bu çok anlaşılır bir şey ama bir baktığımız zaman bunun aslında herkesi bir şekilde karşıladığını görüyoruz. Özellikle e, baktığımız zaman e, Cumhur İttifakı'nın üyesi olmalarına rağmen e, Demokratik Sol Parti'de e, katılmadı. E, reddetti. Aynı zamanda Hüdapar reddetti. E, bunları gördük. Yeni Yol grubunun temsilci vermesi bekleniyordu. Çekimsel kalmasına rağmen. Yeni Yol grubu da e, temsilci vermeyeceğini söyledi. Sonuçta üç kişilik bir e, koster kalkacak, koster de gidiyor anlaşılan İmralı'ya. E, bu e, açıkçası bu süreç için hiç iyi bir görüntü değil ve akıllara ne geliyor Erdoğan'ın ilk bu olayı dile getirdiği zamanda terörsüz Türkiye diye duyurduğu zamandaki söylemini dile getiriyor. O da neydi? AK Parti, MHP artı DEM Parti. Üçü birlikte bir süreç yapıyorlarmış gibi tarif etmişti. Bunun üzerine itirazlar gelince CHP'yi ve diğer partileri de telaffuz etmeye başlamıştı. Şimdi başladığımız noktaya geri dönüyoruz. Ve buradaki temel soru tabii ki şu. Abdullah Öcalan'la Yüz yüze görüşme. Buna büyük itiraz var. Mesela Yeni Yol grubu bunun bir üzerinden yani online bir şekilde yapılmasını önermiş. Daha sonra CHP adına yapılan açıklamalarda da pek pekala bu tür teknolojini kullanılabileceğini dile getirdiklerini gördük. Yani şöyle kademe kademe yaklaşımlar var. Kimisi Öcalan'la görüşmeyi külliyen reddediyor. Kimisi o görüşmenin yapılsa bile e, uzaktan yapılması gerektiğini söylüyor. Az bir kesim ama yeterince oyu olan ama baktığımız zaman parti sayısı olarak baktığımız zaman az bir kesim e, Öcalan'ın yanına İmralı'ya gidilmesini savunuyor. Burada tabii ki kilit nokta. Bunun en büyük savunucusunun DEM Parti ile birlikte MHP olması. Yani MHP yerine Adalet ve Kalkınma Partisi bu kadar coşkuyla bunu savunsaydı ve MHP biraz ayak sürüyor olsaydı e, herhalde bu komisyondan gitme kararı çıkmazdı. MHP gibi en uçta bilinen bir parti bunu yapınca AKP de Erdoğan da buna... E, uymak zorunda kaldı. Buradaki temel mesele tekrar söylüyorum Öcalan'ın kabul edilip edilmemesi meselesi. Muhatap alınıp alınmaması meselesi. Ama şurası da biliniyor ki ortada bir süreç varsa ve bu sürecin sonucunda bu komisyon kurulmuşsa burada Öcalan'ın varlığıyla bu oldu. Öcalan başından itibaren sürecin en önemli aktörlerinden birisi ve komisyon önerisini de ilk olarak dile getiren kişi bunun altını ısrarla çizen kişi. Aslında komisyona girdiği andan itibaren Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer partiler Öcalan'ın muhatap alınmasını kabul ettiler, kabul etmiş oldular. İyi Parti kabul etmediği için girmedi. Diğerleri kabul etti ama o kabule ...bir sınır çizmeye çalışıyorlar. E, tamam... onunla devlet görüşebilir ama... ...bizim görüşmemiz gereksiz... ...diyenler var. Tamam kendisiyle görüşülebilir ama... ...ayağına gitmemiz gereksiz... ...diyenler var. Bu... ...bütün bu kademelerin hepsinin... ...ayrı ayrı bir anlamı var tabii ki. Şu haliyle... ...o üç partinin temsilcisinin... ...yani... ...iktidarın iki büyük ortağı... ...AKP ve MHP ile... Dem Parti'nin temsilcilerinin oraya gidecek olması Türkiye için, Cumhuriyet tarihi için çok önemli bir olay olacak. Zaten bu kadar önemli olduğu için insanlar bu kadar tereddüt ediyor. Burada değişik motivasyonlar var. Ama en büyük motivasyon tabii ki kamuoyu tepkisi. Bakıldığı zaman Türkiye'de kamuoyunun önemli bir bölümü Öcalan'ın adını duymak dahi istemiyor. Öcalan'ın adını duymak dahi istemiyor. Öcalan'la görüşülmesini hiç istemiyor. Ayağına gidilmesini hele hiç istemiyor. Tamamı değil. Önem, bayağı ciddi bir bölümü. Ama öte yandan biliyoruz ki Kürtlerin içerisinde de çok büyük bir bölüm bunu doğru buluyor. Burada tabii ki Sayıca kimin kalabalık olduğu üzerinden bir e, yaklaşım baskın oluyor. Fakat olay Türkiye'nin Kürt sorununu çözmeye kadar gidecek bir süreçten bahsediyorsak bu süreç barış getirir ama sorunun çözümünü getirir mi getirmez bir tartışmaları tabii ki ortada ama sonuç olarak burada e, sayıca çokluğa bakmanın hakkaniyetli bir durum olduğunu asla düşünmüyorum. Zaten sayıca çokluğa bakılmış olsaydı Öcalan yakın, yakalandıktan kısa bir süre sonra idam edilmesi gerekirdi. Sorulsaydı hatta bugün bile sorulsa çok büyük bir çoğunluğun buna evet diyeceğini biliyoruz. Ama o dönemden itibaren siyasetçiler kamuoyunun istemesinin ötesinde Türkiye'nin genel çıkarlarını düşünerek bazı şeyleri kabullenmek durumunda kaldılar. Mesela idamın olması, olmamasını sağlayanlardan birisi Devlet Bahçeli'ydi. Bir süre sonra Devlet Bahçeli Erzurum'daydı yanılmıyorsam mitingde şey attı, ip attı Erdoğan'a al Öcalan'ı as dedi. Ama şimdi aynı Devlet Bahçeli Öcalan'dan kurucu önder olarak bahsediyor. Buradaki mesele dönüp dolaşıp Öcalan realitesini tanımak meselesi. Ve burada tabii çok önemli bir gelişme yaşandı. Bir iki gün önce yaşanan. Şöyle bir yaklaşım vardı özellikle CHP'de. Biz Öcalan'ı değil yasal siyasetçileri muhatap alırız deyip öncelikle de Selahattin Demirtaş'ın adını telaffuz ettiler. Yani Öcalan değil Demirtaş dediler. Ama Demirtaş bunu Net bir şekilde reddetti. Yazdığı yazıda kendisinin Öcalan dışında, Öcalan'a rağmen, Öcalan'a karşı herhangi bir şey yapmayacağına açık bir şekilde vurguladı. Bir diğer hususta e, Bülent Arınç konusunu vesile ederek siyasetçilerle artık görüşmeyeceğini de söyledi. Dolayısıyla o kapıda kapandı şu haliyle özellikle CHP'nin ve bazı diğer partilerin de diyelim önün ellerinde bir karşı kozda kalmadı. Yani Öcalan'la görüşülmesin peki Kürtler adına kiminle görüşülsün? Dem Parti ile görüşülsün tamam Dem Parti de zaten Öcalan'la görüşülmeyi öne çıkartıyor ve şu haliyle bakıldığı zaman Öcalan realitesini kabul etmek istemeyenler Karşılarında Kürtler adına bir muhatap yok. Şunu diyenler tabii ki vardır. Biz doğrudan Kürtlerle konuşuruz diyenler vardır. Olabilir. Şanslarını denesinler. Ama eğer Türkiye 40 yılı aşkın süren bir çatışmayı sonlandırmak istiyorsa burada bunun aktörünün öcalan olduğunu gerek çatışmanın bir tarafındaki tüm aktörler, Dem Parti, PKK, Avrupa, şu bu. Ama bir diğer yandan da devletin önemli yerlerindeki bazı isimler, o MHP bunlardan birisi, çok istemese de Erdoğan bunlardan birisi ve anladığım kadarıyla da bu süreci yürüten devlet kurumları, özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı, esas muhatabın öcalan olduğunu özellikle vurguluyorlar. Ya bunu kabul etmek durumundasınız ya da bu sürece mesafeli kalmak zorundasınız. Böyle bir duruma geldi. Ama şunu da özellikle vurgulamak lazım. Özellikle Erdoğan kısmen MHP ve aynı şekilde çok ciddi bir şekilde DEM Parti bu İmralı'ya gitme meselesini çok kötü yönettiler ve çok kötü yönettikleri için de kendi aralarında baş başa kaldılar. Yanlarına bir dördüncüyü bile alamadılar. Normalde o kostere en az beş yani bütün grubu bulunan partiler CHP artı yeni yolunda hatta isteyenlerden tek temsilcili partilerden de insanlar pek gidebilirdi. Bunun sorumlusunun sadece biz yokuz diyenler olduğunu asla düşünmüyorum. Herkesin ortak becerdiği bir beceriksizlik diyeyim. Ama şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Bu süreçte o görüşme çok kritik bir öneme sahip. Bakalım şimdi bir iki gün içerisinde gidilmesi bekleniyor. Bakalım nasıl geçecek? Bundan sonrasına bakacağız. Ama şu haliyle çok kritik bir aşamayı aşamada Türkiye bir bütün olarak mecliste var olan partiler bir bütün olarak bundan çok kötü bir sınav verdiler. Burada açık söyleyeyim. İyi Parti istisna tutuyorum. Çünkü İyi Parti başından itibaren zaten sürece karşı olduğunu söylüyor. Öcalan'ı muhatap almaya karşı olduğunu söylüyor. Diğerlerinin Öcalan'la Öcalan realitesini kısmen tanıma politikalarıyla bu sürecin yürüyebileceğini sanmıyorum. Şimdi burada bitirelim ve bir itaf konusuna gelelim. Ama gelmeden önce şunu da size özellikle e, sormak istiyorum. Bu üç parti e, kimler gidecek? MHP'den Fethi Yıldız, AK Parti'den Hüseyin Yayman, Dem partiden, Gülistan, Kılıç Koçit, ee, bunlar gidecekler. Bu görüşmeden yapıcı bir şeyin süreci olumlu olarak ilerletecek bir sonucun çıkacağını düşünüyor musunuz diye size sormak istiyorum. Cevaplarınızı YouTube'dan bekliyorum. Evet, ithafa gelmeden önce dünkü olayda bir Frida Kahlo filminden bahsettim. Ve dedim ki ya ben eski bir film seyretmiştim ama bulamadım diye hemen e, Allah için böyle çok iyi takipçilerim var. Caner Fidaner ki bir tam bir sinefildir. Bana dedi ki o senin bahsettiğin o sen demez siz der. Ben ona sen derim ama sizin bahsettiğiniz film 1983 yapımı bir Meksika filmi Frida naturaleza viva Doğal bir hayat demek galiba Evet Buymuş afişini e, Gösteriyorum şu anda Ve 1987'de İstanbul'da sinema günlerinde gösterilmiş Evet doğru hatırlıyormuşum Evet gerçekten 2002'deki film değil Hafızam mı beni kandırıyor demiştim Ama değil Peki bugün kime hitap ediyoruz şimdi Şöyle bir fotoğraf var. Clint Eastwood 100 pasta. Müge bunu bana yolladığında ya 100 yaşına mı vardı dedim. Büyük oyuncu. Ama sonra baktım 95'miş. Bu herhalde şimdiden 100 yaşına hazırlık yapıyor. Evet Clint Eastwood şu haliyle herhalde bilirsiniz. İyi kötü çirkin. Ve filmde adı yoktur onun. Sergio Leone'nin spagetti westernleriyle ünlenmiş 60'lı yıllarda. Ama sonra Amerikan sinemasında çok büyük bir atılım yapan böyle bir hani macho erkek imgesi gibi onun bir e, Kirli Harry dizileri vardır. Bir dizi halinde bir dedektif ve sonra kendi yönetmenliği var. Mesela şu filmi görmüşsünüzdür. Million Dollar Baby. Bir e, şeyi eee Kadın boksörü e, kahramanı kendisi yönetti aynı zamanda çok iyi yönetmenlikleri de var ama e, şu ana kadar herhalde e, 95 yaşında olan birisi olarak herhalde yüzü e, aşkın filmi vardır çok sayıda ödülü vardır çok sayıda derken e, Clint Eastwood'un çok sayıda Çocuğu varmış, onu öğrendim bu vesileyle. Sayısını söylemediğini söylüyorlar. En az sekiz olduğu saptanmış. Ee, böyle bir ilginç bir şahsiyet ama tabii ki en çok şu haliyle e, hafızalarda bence kazınmış. Çok iyi bir oyuncu, çok iyi bir yönetmen ee, ve e, biraz da şöyle söyleyeyim. Daha sağcı birisi olduğu için hep bir kırıklığım vardır kendisine ama dönem dönem Amerika'da demokratları desteklediği de varmış. Diyelim ki sinema siyaset üstüdür. Dolayısıyla sağ yakın olsa da Clint Eastwood benim gözümde çok büyük bir sanatçıdır. Onu saygıyla ve sevgiyle bu yayını ona ithaf etmek istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.